Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni bir Instagram paylaşımı daha getirdim arkadaşlar. Eğer sizler de Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni Instagram paylaşımları ve yepyeni projeler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Ayça Ayşin Turan Instagram'da bir gül buketi paylaştı ve sizler için bu görüntüyü bir video haline getirip sizlere sunuyorum. Sizler de Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.